Arkadaşlar merhaba. Salep yetiştiriciliği için en çok sorulan sorulardan biri A şehrinde, B şehrinde yetişir mi? Bununla ilgili ilk yapmanız gereken iklime dikkat etmek. Akdeniz iklimi, Ege bölgesinde, Akdeniz bölgesinde, Akdeniz ikliminde daha rahat yetişir. Ilıman olan iklimlerde yetişir. Ona göre şehir tercihinizi yaparsınız. <clears throat> Eğer daha soğuk yerlerde sera yardımıyla daha rahat yetiştirirsiniz. Bunun en güzel yolu denemektir. 1 kilo alıp deneyeceksiniz. Olursa olacak, olmazsa olmayacak. Hani bunu başkasının size yetişir, olur demesine bakmayın. Etrafınızda yetişiyor mu, dağlarda yetişiyor mu, doğal ortamda var mı ona bakacaksınız. Satıcıların size yetişir dediği önemli değil. Sizin bölgenizde görüp görmediğiniz önemli. Bölgenizde görmüyorsanız da yetiştiren de yoksa ki salep yetiştiriciliği zordur. Bu yüzden herkes yetiştirmez. Denersiniz. 1 kilo denersiniz, yarım kilo denersiniz. Başarabilirseniz devam edersiniz. Belli kriterleri vardır. Çok soğuk olmaması gerekiyor. Çok sıcak da olmaması gerekiyor. Eğer ılık bir havada tutabilirseniz küçük bir sera yaparak da yetiştirebilirsiniz. Amacınıza bağlı ama çok büyük alanlar yapacaksınız. Çok detaylı araştırmanız gerekiyor. Çünkü pahalı bir ürün, elde etmesi zor bir ürün. Zararınız da daha büyük oluyor. Bu sebeple il sorularına iklim olarak araştırıp bakarsınız daha mutlu olurum. Herkese cevap vermem biraz daha zor. Facebook'tan buradan yazıyorsunuz. İşlerim çok yoğun, çok fazla video atamıyorum. Bunu çok yoğun geldiği için sormak, cevaplamak istedim. Pardon. Herkese iyi günler dilerim. Sağ olun.